Ölçülendirme komutları içerisinde biz I S O yirmi beş standardına göre ölçülendirmeyi kullanıyoruz. Kullandığımız ölçü uluslararası standart olan I S O yirmi beş standardı. Ama biz istiyoruz ki kendi ölçülendirmemiz de olsun burada. Kendi adımıza, kendi ayarlarımızı içeren bir ölçülendirme. Ben bu ölçü ayarlarını değiştireceğim. En sondaki komutumuz bizim ölçülendirme ayarlarıdır. Dimension Style. Dimension Style komutuna giriyorum. Modify yaparsanız buradan, bakın Modify'a basarsanız siz I S O yirmi beşteki ayarları değiştirmiş olursunuz. Ben I S O yirmi beş kalsın, kendim ayrı ayar yükleyeceğim diyorum. O zaman New diyorum. New. New dediğimde burada I S O yirmi beşin kopyasını aldı. Ben kendi adımı yazacağım. Kendime ait ayarlarım olsun. Continue diyorum. Artık, e, kendi ayarlarımı oluşturabilirim. Line. Önce çizgilerle ilgili ayarları bir değiştirelim arkadaşlar. Yaptığımız bütün değişiklikler bakın sağdaki ön izlemede karşımıza çıkacak. Bir kere çizgi rengim kırmızı olsun. Oldu. Noktalı kesik çizgi olsun. Burası noktalı kesik olacak. Çizgi kalınlığımı arttırayım. Ana çizgiler kalın gözüksün. Baseline spacing. Bakın az önce baseline'da ben size üç yetmiş beşlik ölçü var demiştim. Baseline ölçüm buradan üç yetmiş beş değil de yediye çıksın. Baseline neydi? Şu aralar. Şu ara boşlukları üç yetmiş beşti. Şimdi yedi olacak artık. Şimdi gelelim yandaki kısa çizgilere. Kısa çizgiler mavi olsun. Kısa çizgilerde noktalı kesik ya da kesikli çizgi kullanmayacağım. Onlar düz çizgi olarak kalsın. Kalınlığını da değiştirmeyeceğim. Kısa çizgiler ince çizgi olarak kalsın. Kısa çizgilerin sıfır nokta altı yüz yirmi beş, bakın şu aradaki boşluğudur. sıfır nokta altı yüz yirmi beş çizimden sonra böyle bir boşluk var. Ben bu boşluğu arttırıyorum. iki yapacağım. Bakın boşluk arttı. Taşkınlıklar var. Oktan sonraki taşkınlıklar. Bu taşkınlıkları da biraz daha arttıracağım. üçe çıkaracağım. Bakın onlar da uzadı.
Şu anda çizgi ile ilgili yapacağım ayarlar bunlar. Gelelim sembollere. Sembol dediğimiz nedir? Oklar, ucundaki ok kısımları. Şimdi biz alan olarak, ben e, iç mekan tasarımı hocasıyım. İç mimarların kullandığı semboller vardır. Bakın burada architectural tick denir. İç mimarların kullandığı semboller. Biz şu anda ok kullanıyoruz genel olarak. Ama burada bütün semboller var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Architectural tick diyorum. Gördüğünüz gibi oklar kayboldu. Artık bir iç mimar ölçülendirmesi nasıl oluyorsa o şekilde ölçülendirme yapacağız. <coughs> Şimdi burada çizgi uzunluklarını, bakın leader ayarlarını değiştirmiyorum. Leader'ı henüz anlatmadım ben size. Leader'ı da buradan değiştirebiliriz ama leader ok olarak kalsın. Henüz e, leader kısmını göstermedim. Onu haftaya anlatayım. Şimdi arrow size dediği iki buçukmuş. Çizgi uzunluğu beşe çıkartacağım. Şu çizgilerin uzunluğunu beşe çıkardım. Break size kırılma ölçüsü üç yetmiş beşmiş. Aynı kalsın. Açısı e, kırk beş derece. Evet, biz kırk beş derece kullanıyoruz. Bunlar kırk beş derece açıda olsun. E, text height, yazı ne kadar yukarıda? bir buçuk yukarıdaymış. Yazının yüksekliğini mesela iki nokta beş yapalım burada. Yazı biraz daha yukarıya çıksın. iki nokta beş yukarıda olsun. Text'e geldik. Text'te yazının kendi yüksekliği var bu kez. Yazının kendi yüksekliği arkadaşlar iki buçuktan dörde çıkartalım. Şimdi yazının arkasında beyaz bir zemin varmış. Ben yazının arkasında sarı bir zemin üzerine mavi bir yazı istiyorum. Sarı zemin üzerine mavi bir yazı istiyorum. Yazı nerede olacak? Merkezde. Çizginin merkezini aldı bakın. Çizginin üzerinde, genellikle çizginin üzerinde kullanıyoruz, bunu söyleyeyim. Çizginin dışında bir noktada eğer burası sığmazsa, yani küçük ölçü olursa dış noktaya atacak. Ya da altında ya da genel ayarlar. Biz çizginin üzerinde yapalım bunu. Şimdi horizontal ayarlarına baktığımızda sol çizgiye yakın, sağ çizgiye yakın, işte dik birinci çizgiye ya da ikinci çizgiye dik şeklinde ayarlarımız var. Bu merkezde genellikle bunu kullanıyoruz. Yazının doğrultusu soldan sağa, sağdan sola kullanmıyoruz. Bu çünkü ters. Soldan sağa yazı stilini kullanalım.
Şimdi fit ayarları var. Bu fit ayarları arkadaşlar e, yazıyla, ondan sonra çizgilerle, sembollerle ilgili biraz daha farklı ayarlar. E, bunların detaylarını çok fazla girmeden Primary Units ayarlarına geleceğim. Desimal ölçü birimini kullanıyoruz. Bilimsel ölçü birimini seçebilirsiniz. Bu şekilde gözükecektir. Mühendislik ölçü birimini seçebilirsiniz. Dakika, derece, saniye gibi. Ee, iç mimarlık ölçü birimini seçebilirsiniz. Burada e, rasyonel sayıları göreceksiniz. Rasyonel sayı olarak bu şekilde verilecek. Ya da Windows, Desktop, Fractional gibi ölçü birimleri kullanılabilir ama desimal ölçü birimi dünyada geçerli olan bir birimdir. Hepimiz bunu kullanıyoruz. Şimdi rakamlarda görüyorsunuz virgülden sonra iki basamak var. İsterseniz virgülden sonra dört basamağa çıkartabilirsiniz bunu. Basamak sayısını arttırabilirsiniz. Bunu kullanabiliriz. Burada skala faktör var. Ee, skala faktörü henüz kullanmayacağım. Skala faktör e, kafanızı karıştırmasın. O skala faktörü ayrıca özellikle size anlatacağım arkadaşlar. Alternate Units var. Burada da şu anda aktif değil ama eğer açarsanız buradan da desimal ayarlarını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toleranslarımız var. Toleransı buradan baştan verebiliyoruz ama biz bunları tolerans komutuyla veriyoruz ölçülendirmede. O yüzden toleransı buradan ayarlamamıza gerek yok. Ölçü ayarlarımızı yaptıktan sonra OK diyorum. Bakın benim ölçü ayarlarım buraya geldi. Kapatıyorum. Şimdi geliyorum. İster I S O yirmi beşi seçin, ister kendi ayarlarınızı. Kendi ayarlarınızda ölçülendirme yapmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Continue diyorum. Ölçülendirmemi seçiyorum. Kendi ayarlarınızda ölçülendirme işlemini bu şekilde yapmanız mümkün. Gelelim. Yarıçap alalım. Burada çap ölçüsü alalım. Burada inspection verelim kendimiz. yüzmüş. Inspection'a gelelim. bir bölü yirmiymiş. Seçelim. Enter. OK diyelim. Gördüğünüz gibi bütün ayarlarınız e, değişti. Kendi yaptığınız ayarlara döndü. Evet arkadaşlar, bizim e, ölçülendirme menümüz bu kadar. Ölçülendirme ayarlarımız bunlar. E, bu komutlarla bütün ölçülendirme işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz.